Herkese selamlar. Bugünkü videomuzda Wish nasıl kullanılır, Wish'ten neler çıkarırsak güzel olabilir, Wish'ten çıkan puanlarla neler yapabiliriz diye bir video yapayım artık dedim. Çünkü gerçekten merak edilen bir konu daha bu. O zaman hemen çok gecikmeden çağrımlarımızı yapalım. Eğer ki sizde bu sayfa duruyorsa, Beginner's Wish duruyorsa bunu mutlaka yapın. Çünkü Noel'i garanti olarak, yani dört yüz yıldızlık karakteri size garanti olarak veriyor. Ancak burada yaptığınız zaman size dört yıldızlık garanti olarak bir karakter vermiyor. dört yıldızlık bir silah da çıkabiliyor. Bu yüzden karakter açısından sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bu yüzden ilk baş bunu açalım bir. Zaten on yerine sekizde kullanılıyor. O yüzden indirimli olduğu için de karlı oluyor bizim için. Ama bu Beginner's Wish'ten en iyi çıkarabileceğiniz karakter Noel değil. Noel garanti olarak çıkıyor zaten de. Fischl çıkarabilirseniz muhteşem olur. Fischl buradan çıkıyor diye hatırlıyorum çünkü. Şimdi birazcık seri seri geçtim de şunları anlatayım. Masterless Stardust diye bir şey var. üç yıldızlık eşyalar çıktığı zaman bize sürekli bundan veriyor ekstra puan olarak. Şimdi onların neyde kullanıldığını da göstereceğim en sonda. Noel'i verdi önce. Tamam. Noel'i verdiği zaman da iki farklı birim vermiş. Onu göstermeyi unuttum. Bir daha göstereceğiz. Tekrardan açılım yapalım. Her dört yıldızlık ve beş yıldızlık geldiğinde de o öteki puandan çıkacak. Şimdi göreceğiz. Masterless Stardust geliyor. üç yıldızlık, üç yıldızlık. Aa, Barbara geldi. Bu da çok iyi. Ama Barbara'nın yanında şey çıkmadı. Spirit çıkmadı. Spiritler doğru silahlarda çıkıyordu. Spirit dedim de farklı bir Stardust o da. Barbara'nın çıkması bayağı iyi oldu. Çünkü Barbara iyileştirici bir karakter. Hatta kısa bir süreliğine şöyle diyeyim size. Rankınız yirmiye ulaşabilirse, bu yeni yama gelmeden önce diyebiliyorum. Yeni yamada on gün sonra gelecek. Pardon, dokuz gün sonra gelecek. Rankınız yirmiye ulaştığında Barbara size mail olarak veriyor. Mailinizi kontrol etmenizde fayda var. Rank yirmiye ulaşırsanız. Şimdi de yedi tane kaldı. üç tane daha alırız biz. Primogemimiz yok ama. Size göstereyim hemen onu. Zaten bize Paymon'un dükkanını aç diyordu daha demin ama. Şimdi E S C'ye basıp shop'a geldikten sonra Payment, Payments Bargains var. Buraya tıklıyoruz. Zaten Primogemlerle sadece bunları alabiliyoruz demiştik. Şimdi Star Glitter Exchange var. Yani Star Glitter Stardust var. dört yıldızlıklardan ve beş yıldızlıklardan genelde düşüyor bunlar. Bunlarla da en mantıklı alabileceğiniz şeyler zaten şu ikilisi. Şu ikiliyi almaya önem gösterin. Hani buradaki silahlar gerçekten güçlü değil.
Çoğu build'de bunlar kullanılmıyor. O yüzden size hiç önermiyorum. Zaten bunları hiç almayın. Bunlar zaten kolaylıkla kasılabiliyor. Kendimiz kasabiliriz. Bunları harcamaya hiç değmez. Hani Razor veya Ember'ı zaten almayın. Razor'ı almaya gelince bu kadar puanı buna harcamaktansa bunlardan alırsınız daha iyi. Bu yüzden sadece bunları harcayın. Şimdi Stardust'a geldik. Stardust'ta şöyle bir durum var. Şu ikiliyi mutlaka önce alın. Zaten yüzde kırk indirim var. Şuna üç tane alacaktık fazladan. Çünkü açılım yapacağız onlu. Tamam. Artık artan puanlar oldukça da şunu alırız. Belki fazladan açılım yapabiliriz. Şimdi yirmili ça- çağrım olarak sayılıyor şu ana kadar yaptıklarımız. F üçe bastık bir daha. Burayı en son yapmak istiyorum. kırklı olacak şekilde. Şimdi bir de teker teker açılım yapanlar var. Teker teker açılım yapanlarda da dört yıldızlık çıkıyor mu? Evet. Her on tane de bir resetleniyor. Tekrardan dört yıldızlık çıkarabiliyorsunuz. Hatta bunu göstermek adına deneyelim. Tek tek çağıracağım şimdi. Totalde on tane var. Skip deyip geçtim. Bu kısımları atlayalım, hiç beklemeyelim boş boşuna. Bakalım kaçıncıda denk gelecek bu. Herhalde onuncuda denk geliyor gene. Hani burada göstermek istediğim asıl şey, teker teker açsanız bile onunla açıyormuş gibi ödüller kazanabiliyorsunuz. Şu anda altı oldu. yedinciyi açıyoruz. Bu arada olur da çıkardıklarınızı ya da kaç tane açtığınızı hatırlamıyorsanız şuradaki history tuşuna bak- basarak ne zaman ne kullandığınıza ve ne çıkardığınıza bakabilirsiniz. Bu sayede sıradaki eşyanızın ne zaman geleceğinizi geleceğini öğrenebilirsiniz. Eşya dediğim de karakter de olabilir. Aa, mesela Stringless geldi. Bu Fischl için çok uygun bir yay. Kesinlikle elemental hasara odaklanan okçular için çok iyi. Ve görmüş olduğunuz üzere Masterless Star Glitter geldi. Bunları dediğim gibi yine çağrım küresi almak için kullanıyoruz. Bir tane daha kullanalım. Artık onlu açılımımız sıfırlandı. Sıradaki onlu da onlu içerisinde tekrardan dört yıldızlık bulabiliriz. Şimdi ben buraya geçip onlu açmak istiyorum. Bakalım Venti çıkarabilir miyiz acaba? Hiç zannetmiyorum ama. Oha! Turuncu parlıyor. Venti mi çıktı? İlk açılımda. Dalga geçiyorsun. Bir saniye hızlı hızlı geçeceğim. Hayır, Venti çıkmış olamaz. Tek beş yıldız... Ha, Venti değilmiş zaten. Püh, o kadar sevindim.
Üstüne Noel de verdi. Bayağı bir şey verdi bu arada. Hey, beş yıldızlı kılıç. Aa, o kadar heyecanlandım ya. Bu arada ben burayı açmışım yanlışlıkla. Püf. Ben bir an Vent'in yerini açtım zannettim. Nasıl böyle failledim ben de bilmiyorum. Neyse dört yıldızlık çıktı buradan da. En azından beş yıldızlık bir hafif kılıç da iyi oldu bizim için. Çünkü bu yan hesapta ana karakterle oynuyorum. Çok boş bir heyecan yaptım ama gene de ilkinden efsanevi çıkarmak güzel. Bir tane daha Barbara çıktı. Bu demek oluyor ki Barbara'nın özelliklerini geliştirebiliriz. Ki rank yirmi olduğunda bir tane daha Barbara vereceği için onu da dönüştüreceğim geliştirme olarak. Bayağı iyi olacak. Geliştirmeyi de göstereyim size. Bundan sonra. Maalesef Vent'i elde edemedik. Ben boşu boşuna heyecanlandım ya. Orada nasıl bir misklik attım onu da bilmiyorum. Çok saçma oldu. Bu arada Venti'yi garanti olarak çıkarmak isterseniz doksana kadar çıkaramamışsanız doksanıncı açılımınızda garanti olarak Venti çıkıyor. Xiangling çıktı. Xiangling'i neredeyse hiç sevmiyorum. Bu arada ben önce tekrardan shop'a basıp alabildiğim küreyi almak istiyorum. Şundan iki tane daha alacağız. Hatta alabildiğimiz kadar alalım. Tekli tekli açarız. Belki bir şekilde çıkartabiliriz. Şundan alalım. Bitirelim artık bunu. Güzel. Aa, buradan da on altı tane olmuş. Hadi şundan üç tane daha alalım. Güzel. Gene alabildiğimizi aldık. Heh, bu arada Stardust oldukça fazla birikiyor. Buradan artık ne alacaksınız diye sorarsanız bence Mora almaya özen gösterin. Çünkü Mora şu anda size çok fazla gözüküyor olabilir ama oyunun ilerleyen kısımlarında hele ki rank otuza ulaştıktan sonra gerçekten Mora size hiçbir şekilde yetmiyor. Almanız gerekiyor. Öteki eşyaları bulmanız oldukça kolay. Ee, ben bu arada karaktere geçmek istiyorum. Barbara'yı nasıl geliştirebiliriz onu göstereceğim size. Örneğin siz bir karakteri düşürdünüz. Ardından bir tane daha düştü ve düşmeye devam ediyor. Bu sayfaya geldiğimiz zaman her düşen parça için ekstradan puan kazanıyoruz ve yeteneklerimizi, karakterin pasiflerini, aktif yeteneklerini, her şeyini bu şekilde geliştirebiliyoruz. Ta ki şuraya kadar. Ki burada açılan özellikler aşırı aşırı iyi. Bu yüzden arda arda bir karakterden çıkardığınızda kesinlikle üzülmeyin. Bu sizin için aslında avantaj oluyor. Hele ki Barbara'da gelmesi çok iyi. Bu arada ben silahımı da merak ettim. Silahıma bakmak istiyorum. Bunu da kullanabiliyor muyuz? Harbiden kullanabiliyoruz. Atağımızı direkt olarak yüzde yirmi arttırıyor. Yok artık. Değiştir. Bayağı iyi efsanevi kılıçmış bu arada. Ben bir de fiziksel hasar bonus da veriyor ekstra olarak. Ben bunu kullandım. Tamam artık ben full hafif kılıç kullanan sağlam bir karakter arayacağım. Bunu buradan anlamış oldum Smurf'ümde. Çağrım biraz daha yapalım. Bunun için çağrımız kaldı mı? Hadi iki tane kalmış. Şunları da yapalım, bitirelim. Hemen bunlara es geçelim. Geçtik.
Şimdi şuradan bir çağrım yapalım. Mor gelecek büyük ihtimalle. Evet, mor geldi. Şunları hızlı bir şekilde geçelim. Şunu unutmayın. Ayna çıkan silahları birbirleriyle rafine ediyorsunuz. Size üç yıldızlıklar bile çok büyük avantaj sağlayabiliyor bu yüzden silah olarak. Bir tane daha mı Barbara çıktı? Yok artık. Oho, benim Barbara uçacak o zaman. Gerçekten uçacak. E iyi. Ne diyebilirim ki? Barbara'nın seviyesini bir tane daha geliştireceğiz. Rank yirmi olduğumuzda bir tane daha gelecek. Güzel. Eğer ki gerçekten Primogem'iniz çok fazlaysa, gerçekten bu küreden hiç harcamadıysanız, süresi dokuz gün kaldı. Venti çıkarabileceğinize inanıyorsanız ya da doksanlı bir açılım yapabileceğinize inanıyorsanız mutlaka burayı açın. Hani ben Venti çıkaramadım. Daha bu yan hesabı yeni açtığım için. Öyle bir şey olmadı. Bir de ben <laughs> ilk baş silahları harcamasaydım belki Venti çıkarma şansım olabilirdi. Ancak siz gene de deneyebilirsiniz. Çünkü Barbara, Fischl bu ikisi gerçekten çok ama çok güçlü karakterler. Xiangling de güçlü de ben pek sevmiyorum bu karakteri kullanmayı. Hele ki Barbara, eğer ki takımınızda elektrik karakteri varsa kesinlikle kullanmanız gereken muazzam bir karakter, çok uyumlu oluyor. Biliyorsunuz dokuz gün sonra artık Venti kalkacak, onun yerine başka bir karakter gelecek. Bu yüzden Primogemlerinizi biriktirip ona saklayabilirsiniz. doksanlı bir çağrım yaptığınız zaman da onu garanti olarak elde edebilirsiniz. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Basit bir video oldu bu. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.